Çocuklar, en son işlediğimiz konunun böyle kısa bir tekrar videosunu çekeyim. Ve hadi biraz konuşalım. Neymiş bu DNA ve genetik kod? Şimdi çocuklar, normalde DNA ve genetik kod yani aslında kalıtsal materyal. Kalıtsal materyal demek ya da kalıtım ne demek? Yani atalarımızdan bizlere genler yoluyla aktarılan, yani kalıtsal materyal yoluyla aktarılan saç rengi, göz rengi, kan grubu, bazı kalıtsal hastalıklar, yani bizi oluşturan tüm şifrelerin kayıtlı olduğu bilgilerin tümüne ben kalıtsal materyal derim. Anlaştık mı? Şimdi bu kalıtsal materyal canlılarda nasıl bulunuyor? En büyük yapıya kromozom, DNA, gen ve nükleotittir. Zaten bunu biliyorsunuz. Çok kısa, klasik bir şey vardı. Neydi? Kedi geni. En basit yapı nükleotit, sonra gen, sonra DNA, sonra kromozom. Şimdi biz <coughs> canlıda bulunan bu kalıtsal materyale hadi bir bakalım neymiş bu. Şimdi DNA çok sık gördüğümüz bir yapı. Çocuklar, DNA'nın üzerinde böyle küçük küçük yapı taşları vardır. Bunlara nükleotit adı verilir. Bu nükleotitler farklı farklı şekillerde dizilirler ve gen dediğimiz yapıları oluştururlar. Sonra genler birleşip DNA dediğimiz bizim bütün kalıtsal bilgilerimizin gizlendiği yönetici molekülü oluşturur. Ama tek başına nükleotit bir anlam ifade etmez. Ama gen dediğimiz yapı her biri bir karakteri etkiler. Yani her bir gen çifti bir karakteri etkiler. Mesela bir gen çifti göz rengini belirler, bir gen çifti kan grubunu, bir gen çifti işte bir hemofili hastalığını kontrol eden gendir vesaire vesaire. Bu genler birleşir birleşir gidip DNA dediğimiz yapıyı oluşturur. Sonra bu DNA protein kılıf dediğimiz bir kıyafet giyer. Ve sonra kromozomları oluşturur. Ancak burada kromatin iplik diye bir kavram çıkıyor karşıma. Şimdi bu çekirdeğin içinde ya. Şimdi DNA çok uzun bir iplik olduğu için DNA'da hücrenin içerisindeki çekirdekte çok fazla yer kaplamamak için böyle bir ip yumağı gibi halini alır ki çok yer kaplamasın diye. Biz buna kromatin iplik diyoruz. Aslında kromatin iplikle kromozom aynı şey. Normalde hücre bölünmüyorken, normal hayatına devam ederken kromatin iplik halindedir. Çok yer kaplamamak için. Ne zaman hücre bölünecek?
O zaman kısalıp kalınlaşarak kromozom adını alır. Yani kromozomla aslında kromatin iplik aynı şey. Şimdi bu kalıtsal materyal gelişmiş canlılarda, yani çekirdeği olan canlılarda çekirdeğin içerisinde, ilkel bakteri gibi canlılarda ise çekirdek olmadığına göre nerede olacak? Sitoplazmanın içinde kalıtsal materyal dağınık şekilde bulunur. Yani her canlı mutlaka çekirdeğin içinde bulunacak diye bir kural yok. Neymiş bu yapılar? Nükleotit birleşip genleri, gen DNA'yı, DNA ceketini giydi, kromatin ipliği oluşturdu. Yer kaplamasın diye. Ama hücre bölünürken kısalıp kalınlaşarak belirginleşir ve kromozom adını alır. Aslında kromozomla kromatin iplik aynı şey. Anlaştık mı? Evet. Part 1 bitti.